7 days, 7 nights since my hair got cut and dyed. And I had 7 days since I tried to rip a chapter out my mind. I've tried.
Herkese merhabalar. Gamze'nin Günlüğü kanalına hoş geldiniz. Yine sizler için son Ağustos ayının ikinci siparişi olan Farmasi kutu açılımı yapacağız yine arkadaşlar. Şimdi açalım. Bir ay başında girmiştim sipariş. Bir de ay sonunda girdim. Biraz ilçeye uzak oturduğumuz için kargolarımız haftanın belirli günleri geliyor. Onun için birazcık bekleme süresi uzuyor bizim için. Yani şu an ayın 31'i. Ben pazartesi günü girdim geçen hafta. Anca bu hafta geldi. Bugün de yine pazartesi. Pazartesiden pazartesiye geldi. Şimdi ilk elime aldığım ürünüm Farmasi Hera yeni çıkan bayan parfümü EDP. Çok güzel bir tane antik çağlardaki kadınların resimleri var üzerlerinde arkadaşlar. Nasıl şöyle rahat görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şöyle. <clears throat> Bu parfüm 65 milim. Kokusunu bilmiyorum. Bu sipariş kokusunu da söylemek isterdim size nasıl diye ama şu an sipariş olduğu için de açamıyorum. Onun için kokusunu hakkında bir fikrim yok. Şimdi diğer siparişime geçeyim. Bu da kataloğumuzda yeni çıkan tarak da bu. 35 lira olması lazımdı fiyatı. Yani bu da siparişim. Saçları kolay tarıyormuş, kolay açıyormuş diye okumuştum. Yani yeni ürün olduğu için çok da bir kullanım tavsiyesi bir şey, bu konu hakkında bir şey söyleyemeyeceğim. Ben de yeni ürün birisi istediği için getirdim. Eğer kullanırsa, memnuniyetini dile getirirse ben de sizinle paylaşırım. Bunlar yeni vegan bu yeni çıkan katalogda vegan deterjanlarımız. Bu çok amaçlı temizleyicisi. Ve şeyleri, ambalajları değişti, içeriği değişti. Hiçbir şekilde sağlığa zararlı hiçbir madde yok. Rahatlıkla kullanabilirsiniz. Doğada da çözünebilir zaten. Konsantre formül arkadaşlar. Bak zaten burada da vegan diye yazıyor. Bu arada şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu siparişimizde 500 TL'lik teşvik hediyemiz de var. Hatta ilk Ağustos ayının ilk siparişini attığımda bir tane arkadaşımız teşvik hediyesi seçmediniz mi diye sormuştu. Ben de Ağustos ayında ikinci sipariş gireceğim diye. Evet, teşvik hediyesi girmediğimi söylemiştim altta yorum kısmında videomuzda. Onunla beraber girdim. Ama şu an bu gösterdiğim ürünlerim teşvik hediyesi değil. Teşvik hediyelerimi de göstereceğim.
Bu da yine Mr. Wipes yağ kir çözücü. Çok güzel, kullanıyorum ben. Çok memnunum. Özellikle elbiseleriniz, tişörtlerinizde yağ olduğu zaman üzerinize sıkıyorsunuz. Hemen çitileyip makineye attığınızda yağ kir lekelerini çıkartıyor. Tavsiye ederim. Özellikle bir de beyaz gömleklerin böyle yaka kısımları sarardığında onların da üzerine sıkıp da makineye atarsanız lekelerin sararmalarının da gittiğini göreceksiniz. Şimdi sırada ise Doktor Cevdet Tuna'nın paprika balsamlı biber balsamı var. Bu da siparişim. Bu ürünler de bana ait değil. Bunlar da sipariş. Şöyle göstereyim. Şimdi bunu ben kendime getirttim. Bunun kokusunu bakabilirim. Bu buket olan 80 derece 225 milim Farmasi'nin yeni çıkan kolonyaları. Hatta yanlış hatırlamıyorsam 4 çeşit kolonya çıkartmışlardı. Buket Aqua, limon. Bir tanesini bilemeyeceğim de şimdi bunun sizin için kokusuna bakacağım ben. Sanki böyle bir çiçek demeti koklamışım gibi <laughs> hissettim. İçeriğinde neler varmış yazıyor mu? Yazmıyor. Ama birazcık böyle şimdi sıcak olduğu için kargoyu yeni aldım. Arabanın içinde sıcakta olduğu için pek böyle kokusunu şey yapamadım. Soğuk serin olsa daha güzel olacak gibi. Bu da siparişim. Onu da belirteyim. Bu limon kokulu ıslak mendil. Her yerde kullanabiliyoruz arkadaşlar. Günlük temizliğinizde, yani her yerde dediğim şöyle, laminatta bir leke bir şey döküldü, silebiliyorsunuz. Günlük temizliğinizde televizyon büfelerini, ünitelerini, lavaboları, aynaları silmek için kullanabiliyorsunuz. Bir de bunun okyanus kokusu var. Ama limonunu tercih ettik. Şimdi burada kalan ürünlerimiz 500 TL'lik teşvik hediyesi olan ürünlerimiz. Şimdi onlara geçelim. Bu neymiş? Çay ağacı likit el sabunu. Doktor Cevdet Tuna'nın. Bu fıs fıs şişelerde lavanta 80 derece kolonya. Bu da teşvik hediyesinden. Bu çay ağacının Doktor Cevdet Tuna'nın çay ağacı sabunu. Bu da sihirli sünger olması lazımdı. Bu da sihirli sünger. Bunun da ambalajı değişmiş, yenilenmiş. Evet, bunu da her yerlere de kullanabiliyorsunuz. Böyle bir deterjan gerektirmiyor özellikle. Sadece su ile kullanabiliyorsunuz. Koltuklarınızda, duvarlarınızda bir çizikleriniz olduğu zaman, pardon ekrandan kaymışım kusura bakmayın. Koltuklarda çizikleriniz olduğu zaman suyla ıslatıp şey olan yeri silebiliyorsunuz. Böyle kullanıma. Zaten kullananlar vardır diye tahmin ediyorum.
Bu da Doktor Cevdet Tuna'nın yine antibakteriyel el jeli. Malum yine korona vakaları arttığı için bence çok gerekli bir ürün. İyi olmuş gönderdikleri. Yine Farmasi'nin Naturelle argan yağlı el kremi. Bu 75 milim arkadaşlar. Güzel. Bunun kokusu kullanmıştım daha önce. Bu da siparişim. Unutmuşum bunu söylemeyi. Çay ağacı SOS serum. Nerelerde kullanıyorsunuz diye sorarsanız örnek vereyim. Dudağımda ucuk çıkmıştı. 2 kere sürdüm arkadaşlar. 3 kere değil. Ucuğumu böyle şey yapmadan, çok büyütmeden ucuğumu kapattı. Yani gönül rahatlığıyla tavsiye edebilirim. Ama bunun yanında ben yine bununla beraber çay ağacının balmını da kullandım. İkisini beraber kullandım. Ve ucuğumu hani bir kere de, hani bir iki kere de şey yaptı, söndürdü. Tavsiye ederim. Ve bununla birlikte yaralarda, yanıklarda da kullanabiliyorsunuz zaten çay ağacı ürünlerini. Yine arkadaşlar bu da teşvik hediyesinden gelen ıslak mendilimiz. Limon kokulu. Burada da zaten göstermiştim Ağustos ayının ilk siparişlerinde de Eylül kataloğumuz. Herkese hayırlı bir ay dilerim. Eylül siparişlerinde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmadıysanız eğer kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.